Arkadaşlar günaydın. Şöyle ufak bir kendime bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Hani çünkü bunları yapmam gerekiyor. En azından bir kanıtı bulunsun diye çekiyorum şu an bu videoyu. Şimdi ben üç günde üç biyoloji konusunu bitirdim ama zaten ben yirmi beşine kadar konuları bitirmek istiyorsam genel anlamda benim yani tabii ki de Tab ikide e, günlük olarak bunu devam ettirmem gerekiyor. Şu an bu üç günü yaptığıma göre şu an altı günlük bir hedef koydum kendime. Bu altı gün boyunca altı tane biyoloji konusunu bitirmeye çalışacağım. Umarım olur. Ee, onun dışında şu anda yapmak istediğim şey de bir hafta içinde. Yani bunu bilerek uzun tuttum. Çünkü ya da açıklayayım sonra çünkü size. Bir hafta içinde arkadaşlar olasılık, per, permütasyon, permütasyon, kombinasyon ve olasılığı bitirmek istiyorum. Ee, bende Acil'in kitabı var. Olasılık kitabı. Ondan zaten daha önce bir kısımları e, çözmüştüm. Ve şu an hani o kısımları çözdüğüm için tekrar çözmeyeceğim <laughs> demek oluyor. Neyse arkadaşlar, yani permütasyon, kombinasyon, olasılıktan ve binomdan konu anlatımı dinlemeyeceğim. Tamamen kitap üzerinden gideceğim. Kitap da cidden çok açıklayıcı bir şekilde anlatıyor zaten. Ee, bir haftada da bunu bitirmek istiyorum. Bunu normalde daha kısa sürede de bitirebilir miyim? Bilmiyorum ya. Bitirebilir miyim? Ya bitirsem de arkadaşlar hani A Y T'nin daha önce bitmesini istediğim için bütün günümün bununla geçmesini istemiyorum ki ben şu an türevin geometrik yorumunu yapıyorum. O yüzden biraz daha türevden de hani şey yapmam, ilerlemem falan da gerekiyor. Neyse, bir haftada da bunu bitirmeyi hedefliyorum. Onun dışında arkadaşlar ee, belki salı ya da çarşamba günde bu her güne bir konu bitiriyoruzun fizik kısmı gelebilir. Neden salı ya da çarşamba bilmiyorum. Çünkü bugün başlamak istemiyorum. Kendimi çok fazla sıkmak istemiyorum. Keza yani e, yapılacaklar bir tık fazla. Çünkü pazar günü sadece e, biyolojiyi ve matikiyi çözebildim. O yüzden pazarınkiyi de bugün tamamlayacağım. Ee, bir de ben bir şey soracağım ya. Mesela siz böyle yapıyorsunuz ya, kaydırma falan yapıyorsunuzdur yani abi. Konuştuğum üç kişiden üçü de yapıyorsa bu yapıyorsunuzdur yani. Şimdi pazarı tamamladığınızda pazarın sorusunu pazara mı yazıyorsunuz yoksa pazartesiye mi yazıyorsunuz? Vallahi ben pazara yazıyorum da böyle arada bir şey gelmiyor da değil yani. Teknik açıdan pazar çözmedim ama pazartesiye yazayım ne olacak mantığı da gelmiyor değil. Onun dışında ek olarak bahsetmek istediğim bir diğer konuysa arkadaşlar, e, her yani salı, perşembe, cumartesi günleri e, A Y T, ay A Y T dedim. Iy. Yani tabii ki de A Y T'de çözeceğim de A Y T matematik ve T Y T matematik denemesi çözeceğim. Ee, bu denemelerde şöyle arkadaşlar. Tabii ki de zaten T Y T'de konularım keza yani, yani bittiği için direkt mat-, A Y T, T Y T matematiği çözeceğim. Ama A Y T matematikte şöyle şu an hani Bütün denemelerde limit, integral falan, hani limit okey. İntegral de dahil olduğu için ve ek olarak da yine o olasılık falan olduğu için deneme değil de, yani bütün denemeyi değil de şöyle şey, acil denemeleri var biliyorsunuz, konu denemeleri, deneme deposu diye geçiyor hatta. Ondan çözeceğim. Bir de ee, onun da bitmesine az kaldı. Bir beş altı denemem var herhalde. O bittikten sonra da Barış'ın on birinci sınıf konularının denemesini almıştım. Onu çözeceğim. Zaten bunları çözdüğüm süre içerisinde ben integrali bitireceğimi düşünüyorum. Bu kadar. Umarım dediklerimi yapabilirim. Bir de bu videoda biraz bana şey olsun diye, hani biraz moral motivasyon yükseltmek için hani çekiyorum. Ee, umarım sizin için de böyle bir video olmuştur. Böyle kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.